Hoş geldiniz çocuklar. 8. sınıf videolarına devam ediyoruz. Bu bölümde atölye kitabımızdan sayfa 315 ve 316'daki test sorularını çözeceğiz. Kazanım testi 37'nin çözümlerine bakacağız. Konumuz Pisagor'du. Hemen başlayalım. Birinci soru, gözüme özel üçgenler geliyor. 3, 4, 5 üçgenimiz vardı. 5, 12, 13 üçgenimiz vardı. Final kısmına geldiğimizde x'in karesini bulmak için Pisagor yapacağız. Yani 13'ün karesiyle 1'in karesini toplayacağız. X kare eşittir 169 artı 1 yani 170 yapıyor. 170 de kimin karesidir çocuklar? Karekök 170. Birinci sorumuzun cevabı Adana geliyor. Geçelim. 2. Şekilde iki tane üçgen görüyorum. Yani iki tane dik üçgen görüyorum. CD x'in uzunluğunu sormuş. Bakın birinci üçgeni tarayacağım. Kenarları 13, 12 olduğuna göre bu 5, 12, 13 üçgeni olması lazım. Bir de büyük üçgeni de şöyle kenara çizeceğim rahat görün diye. ABD üçgeni. Bu üçgenin bir kenarı 15, bir kenarı 12. Bu büyük ihtimalle 3, 4, 5 üçgenin katları. Bakın bu 5'in 3 katı. Burası 4'ün 3 katı. Demek ki bu kenar 3'ün 3 katı. Yani 9 yapması gerekiyor. Şimdi x'i bulmak için düşünün bakalım. BD kenarı 9 olduğuna göre, BC kenarı da 5 olduğuna göre x kaç olmalı? Evet, cevabımız Denizli geliyor. Geçelim. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisi dik açılı üçgendir? Hemen özel üçgen var mı diye bakıyorum. 4, 5, 6 diye bir üçgen yok. 1, 2, 2 kök 2. 1, 2, 2 kök 5 olsaydı olurdu. Onun dışında 6, 8, 10 var. Bakın çocuklar bu neydi? 3, 4, 5 üçgeninin ikişer katı olan üçgendi. 5, 12, 14 var mıydı? 5, 12, 13 vardı. Peki öğretmenim hiçbir özel üçgenlerle alakalı değilse ne yapacağız? Çocuklar kenarların karelerini alacaksınız. Bakın. Birinci üçgende kenarların kareleri. 16, 25, 36 yapıyor. Küçük olanların toplamı büyük olanı veriyor mu? Vermiyor. B şıkkı karelerini alalım. 1, 4, 8. Küçük olanların toplamı büyük olanı veriyor mu? Vermiyor. 6, 8, 10, 36, 64, 100. Küçük olanların toplamı büyük olanı veriyor mu? Veriyor. Sonucularına bakalım. 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144. Bunları toplarsam 196 yapıyor mu? Yapmıyor. Pisagor teoreminin uygulanabilmesi için, yani şeklin bir dik üçgen olabilmesi için kenarların kareleri alındığında küçük kenarların yani dik kenarların kareleri toplamının hipotenüsün yani en uzun kenarın karesine eşit olması gerekiyordu. Pisagor teoremimiz buydu. Evet, sıradaki soru AB uzunluğu nedir diye sormuş. Koordinat ekseninde biz bir şey yapmıştık. Demiştik ki bir dik üçgen çiz.
Birinci koordinatlar arasındaki farkı al, buraya yaz. İkinci koordinatlar arasındaki farkı al, buraya yaz. Hipotenüs iki nokta arasındaki uzaklık olacaktır. Bu gene bir özel üçgen olabilir çocuklar. 12, 3'ün 4 katı, 16, 4'ün 4 katı. Demek ki bu 3, 4, 5 üçgeniymiş. 5'in 4 katı olacak. Cevabımız 20 olarak gelecek. Geçelim. Çevresi 32 olan bir karenin, çocuklar çevre 32 ise böl 4'e her bir kenar ne yapıyor? 8 yapıyor. Köşegen nedir dediği zaman biz Pisagor yaparak da bulabiliriz. Ama ne öğretmiştik? Karenin köşegenini bulmak istiyorsan kenarın kök 2 katını al. Fazla uğraşma demiştik. Bunu ezberleyebilirsiniz. Evet, üçgenin alanı nedir diye sormuş. İkizkenar üçgen gördük mü? Ne yapıyorduk? Hemen ikizkenarların arasından bir dikme indiriyorduk. Aa, özel üçgen geldi. Bakın burada hangi özel üçgen var çocuklar? 8'li 17'li. 8, 15, 17 üçgeni vardı. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Alan eşittir taban çarpı yani kenar çarpı yükseklik bölü 2. Üçgenimizin çocuklar bakın taban kenarı kaç? 16. Yüksekliği kaç? 15. Çarpım ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 16 ile 2 sadeleşir. 8. 8 kere 15'te ne yapar? 120 yapar. Geçelim. Evet, FB uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi şekilde kaç tane dik üçgen var? Bir bakın bakalım. Hatta güzel bir soru olsun. Azıcık da eğlenceli olsun. Öncelikle şekilde kaç tane üçgen var? Bir bunu söylemenizi istiyorum çocuklar. Hemen videoyu durdurun, sayın, kararınızı verdiyseniz play tuşuna basın tekrar. Şekilde benim saydığım 1, 2, 3, 4 tane üçgen var. Kaç tane dik üçgen var? Bir de buna bakın. Benim gördüğüm kadarıyla 2 tane de dik üçgen görüyorum. Bu dik üçgenleri size bir çizmek istiyorum soruyu çözebilmek için. Şimdi birinci dik üçgende bakın CAE üçgeni. Şöyle kırmızıyla etrafını çizeyim. Bu üçgenin bir kenarı 6. Bir kenarı 10. O zaman öbür kenarının 8 yapması lazım. 6, 8, 10 özel üçgeni vardı. Buraya 3 yazdığına göre FA uzunluğuna ne yazılması lazım? 5 yazılması lazım. Bu 1. Şimdi gelelim ikinci üçgene. Burayı 5 bulduk. İkinci dik üçgenimiz de çocuklar AFB üçgeni. Dik kenarı 5 olduğuna göre hangi özel üçgen olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Bakın bir kenarı 5 ise bir kenarı 12 ise FB uzunluğu hangi özel üçgen olacak? Tabii ki 5, 12, 13 üçgeni. FB uzunluğu 13 birim olarak gelecektir. İç içe verilen şekillerde şekli rahat göremiyorsanız Pisagor'u kolayca uygulayabilmek için şekli bir kenara çizebilirsiniz yaptığımız gibi. Geçelim.
Evet, 17'li bir özel üçgen hatırlayan var mı? Ben hatırlıyorum. 8, 15, 17. Şu iki kenar birbirine eşitmiş. Ben buralara 8 yazarsam bakın 8, 15, 17 üçgeni oluşuyor. Size bahsettiğim şey buydu. Tahmin etme kısmı. Peki. Geniş açılı bir üçgenin alanını sormuş. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik şeklin dışında oluyordu çocuklar. Bunu hatırlatalım. Şimdi hemen alanımızı yazalım. Alan eşittir 7 çarpı 8 bölü 2. 8'in yarısı 4. 4 kere 7 de 28 yapacaktır. Bakın şuradan bulduk. Burası 17 verdiği için dedik ki bu büyük ihtimalle 8, 15, 17 üçgeni. Buraya 8 yazdık. Burası 8 oldu. Buraya 7 vermiş. Burası 15 olduğu için yaptığımızı doğrulamış olduk. Tahmin ettiğimiz sayılar doğru geldi. Evet. A ve B noktaları arasındaki en kısa uzaklık nedir? Çocuklar bu da klasik bir soru kalıbı. İki nokta arasındaki en kısa uzaklık bu iki nokta arasındaki düz çizginin uzunluğu olacaktır. Yani A ve B noktalarını birleştirebilirsiniz. Şöyle birleştirdim. Şimdi bu uzunluğu bulmak için bunun altına bir tane üçgen oluşturacağım. Yatay ve dikey iki tane birbirine dik çizgi çizeceğim. Yatay uzunluk 16 birim gelecek. Zaten burada vermiş gördüğünüz üzere. Dikey uzunlukta 9 ile 3'ün toplamı olan 9 3 daha ne yapıyor çocuklar? 12 gelecektir. Şöyle kenara taşıyayım. Bakın burasını 12 bulduk. Alt tarafı 16 bulduk. AB uzunluğunun ne olduğunu sormuş. Büyük ihtimalle bir özel üçgen var. 12 3'ün 4 katı, 16 4'ün 4 katı, hipotenüs de 5'in 4 katı olacak. Yani üçgenimiz 3, 4, 5 üçgeni olacak. Cevabımız da 20 olarak gelecektir. Geçelim. Evet, dik koordinat sisteminde AO artı OB uzunluğu kaçtır demiş. Şimdi 3, 4'ün orijine olan uzaklığı 5. 6, 8'in orijine olan uzaklığı 10. Nasıl bulmuştuk? Şöyle. Madem ki bize 6, 8 koordinatı verdi. Buradan x eksenine indiğin zaman şurası 6 birim, burası 8 birim oluyordu. Orijine olan uzaklıklarda direkt özel üçgen vermişse verilen uzunluklar bir dik üçgenin dik kenarları gibi kabul edebiliyordum. Neyse, AO ile OB'nin toplamı kaç geliyor bu durumda? 15 geliyor. 3, 4, 5 üçgeni, 6, 8, 10 üçgeni. Geçelim. Evet, ben yine bir ikizkenar üçgen gördüm. Bakın ikizkenar üçgeni çizmek istiyorum. Sadece ikizkenar üçgeni çizmek istiyorum. X, x dediyse alt tarafta 8 birimse ben buradan bir dikme çizdiğim zaman bu 8 birim ne olacak? 4, 4 diye ayrılacak. Şimdi çocuklar şurada bakın bir tane AD çizgisi vermiş. Bu 4'ü bölmüş. 4'ü nasıl böleceğiz? 1 ve 3 diye böleceğiz. Burası 5'miş. O zaman özel üçgeni görebiliyor musunuz? 5'li 3'lü hangi özel üçgen vardı? 3, 4, 5 üçgeni vardı. Şimdi x'i soruyor. X'i bulmak için de bakın burada AB, şu benim yüksekliği indirdiğim yere de H diyelim. ABH üçgenini kullanabilirsiniz. Şöyle sarı kalemle göstereyim.
Kenarları 4 4 olduğuna göre hipotenüsü ne olacaktır? Küçük kenarın kök 2 katı. 4 kök 2 olacaktır. Bu pratik yöntemlerin olduğu videonun son kısmından bulabilirsin. Bir de şeklin üstünde göstereyim. Şimdi x'i bulmak için çocuklar x'in altına biz ne yapıyoruz? Bir tane dik üçgen oluşturuyoruz. Ama ikizkenar üçgende bu dikmeyi indirdiğiniz zaman taban kenarı 8 birimlik uzunluk 4 4 ayrılıyor. Buraya 4 yazarsam buraya 3 kalıyor. Daha sonra bakın sağ taraftan bir Pisagor yapıyorum. Burayı 4 buluyorum. Sol taraftan bir Pisagor yapıyorum. X'in değerini 4 kök 2 buluyorum. Eğer bu bir kat bir kat kök 2 kat yani ikizkenar dik üçgenin kuralını öğrenmediyseniz o zaman Pisagor yapacaksınız. Pisagor'da neydi? X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 4'ün karesi nokta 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 bırakıyorum artık. Bu yöntemle yapmakta ısrar edecek olan arkadaşlarım devamını yavaş yavaş kendileri getirmesi gerekiyor. Geçelim. Evet, 13 tanıdık geldi mi? Benim aklıma hemen 5, 12, 13 üçgeni geliyor çocuklar. Bakalım. Şimdi dikdörtgenin üst kenarı 18 olduğuna göre alt kenarı da 18 olacak. Buraya ne kalıyor? 12. 13 ile 12 ile hangi özel üçgen vardı? 5. Şöyle ekranımızı bir temizleyelim. Buraya 12, buraya 5 yazdık. Bize diyor ki bu yeşil üçgenin alanı nedir? Alanını bulmak için bir kenar uzunluğu belli mi? Belli. Karşı köşeden bu kenarın uzantısına çizilen dikme belli mi? Belli. O zaman alan taban çarpı yükseklik bölü 2. 30'un yarısı 15 olarak gelecektir. Geçelim. Bu arada unutan arkadaşlarımız için üçgenin taban ve kenarlarını göstermek istiyorum. Kenarlarına göre 3 tane üçgenimiz vardı. Biri dar açılı üçgen, biri dik üçgen, biri de geniş açılı üçgendi. Üçgenin alanını bulurken çocuklar bakın sarıyla işaretlemiş olduğum yer bu üçgenin tabanı. Sarıyla işaretlemiş olduğum yer bu üçgenin tabanı. Sarıyla işaretlemiş olduğum yer bu üçgenin tabanı. Yani bir tane kenarı. Yükseklik de karşı köşeden buraya çizilen dikme. Dar açılı üçgenlerde şeklin içinde oluyor. Dik açılı üçgenlerde şeklin üzerinde oluyor. Geniş açılı üçgenlerde ise içeriye dikme çizemiyorum. O yüzden şeklin dışında şu kenarın uzantısına çiziliyor. Yükseklikler bu şekilde bulunuyor. Bakın burada geniş açılı üçgen. Kenarımız 6. Karşı köşeden içeriye dikme çizemiyorum. O yüzden bu kenarın uzantısına yani buraya kadar dikmeyi çiziyorum. Geçelim. 13. soru x'in değeri nedir demiş.
İster Pisagor teoremini kullanın, isterseniz de pratik yöntemi kullanın. Bakın kısa kenar x'e hipotenüsü bulmak için x'i kök 2 ile çarpıyordum. O zaman 12'yi kök 2'ye bölerek cevabı bulabilirim. Şimdi 12'yi nasıl kök 2'ye bölerim? Paydayı kök 2 ile genişleteyim. 12 kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2 2 yapıyor. 16 2'ye bölerseniz 6 kök 2 olarak geliyor. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem Pisagor teoremini uygulayalım. Pisagor teoremi neydi? Kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine veriyor. X kare artı x kare eşittir 144. İki tane x kare 144 olduğuna göre bir tanesinin ne olması lazım? 72 olması lazım. Şimdi kimin karesi 72'dir? Vallahi bilmiyorum. O zaman cevabım karekök 72. Yani 36 çarpı 2 olduğu için 6 kök 2. Geçelim. Evet, sıradaki soru. Şurada minik bir ABD üçgeni var. Kenarları 3, 5 olduğuna göre 3, 4, 5 üçgeni. Bir tane de ABC üçgeni var çocuklar. ABC üçgeninde bir kenarı 3, BC kenarı 4, 2 daha 6 ve x'i soruyor. Demiştik ki bir dik üçgenin dik kenarları birbirinin iki katıysa hipotenüs küçük kenarın kök 5 katına eşittir. Bu şekilde hızlıca bulabilirsin. Ya da ne yapacaksın? Pisagor teoremini uygulayacaksın. Evet, geçtiğimiz konulardan bir konu gene. Eğer çocuklar bir çizgiye orta dikme çiziliyorsa bu ikizkenar üçgenlerde bulunuyordu. Tavsiyemiz hemen bu kenarları oluşturmak olacaktır. Hemen bu şekli bir genişletmek istiyorum. Bu arada son soruya gelmişiz. Bakın şekil üstünde şöyle zoom yaparak göstereyim. Evet. Şimdi verilen üçgende nereye soruyorsun bana? Bu arada soruya da bakalım. AB uzunluğunu soruyor. Güzel. Şimdi öncelikle çocuklar bakın. Şurada alt tarafta bir çizginin orta noktasına dikme indirmiş. Bu nerede oluyor? İkizkenar üçgende. Hemen E ile B'yi ne yapmamız lazım? Birleştirmemiz lazım. Hemen E ve B kenarlarını birleştiriyorum. 2 kök 5, 4 kök 5 birbirinin iki katı olduğu için hipotenüsünü bulmak için bakın şuradaki dik üçgende Pisagor'u uygulamaya çalışıyorum. Şöyle birazcık daha karalayayım. Belki daha net görebilirsiniz. Bu üçgenin bakın iki tane kenarı verilmiş. Evet. 2 kök 5, 4 kök 5 karelerini alıp toplarsanız bir tanesi 16, 80, bir tanesi 20, 100 kimin karesidir? Onun karesidir şeklinde gelecek. İsterseniz birbirinin iki katıysa 2 kök 5'in kök 5 katını alın. Bunlar 5 yapıyor. 5 kere 2 10 yapıyor. Bu iki şekilde de bulabilirsiniz. Şimdi finale geldik. Bize AB uzunluğunu sormuş. 6'lı 10'lu hangi özel üçgen var? Tabii ki 6, 8, 10 üçgeni var diyerek AB kenarının uzunluğunu bulabilirsiniz. Evet, videomuz burada sona eriyor. Çocuklar, Pisagor konusu önemli bir konu. Bunu unutmayalım. Lisede matematik, geometri, fizik derslerinde karşınıza gelecek bir konu. Sadece Pisagor teoremini değil, aynı zamanda bu açılarına göre, kenarlarına göre özel üçgenleri de mutlaka öğrenmenizde fayda var. Kenarlarına göre özel üçgenlerimiz neydi? 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Daha bunlar bir sürü şekilde ne yapılabilir? Çoğaltılabilir ama en çok bunlar kullanılıyor. Onun dışında mesela size bir teknik, videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için size bir teknik göstereyim. Şimdi bir tane dik üçgen çiziyorum. Mesela özdeşlik konusuyla bu konuyu birleştirebileceğiniz bir soru. Ne olsun biliyor musunuz? İşte burası 61, burası 60, burası x. X'in değeri nedir? Çocuklar, x kareyi bulmak için 61'in karesinden 60'ın karesini çıkarmanız lazım. 2 kare farkı oluşuyor. 2 kare farkı nedir? 2 kare farkı hesaplanacağı zaman buradaki karelere alınan sayıların toplamlarıyla farktan olsun. 61 ile 60'ı birbirinden çıkarsan kaç yapar? 1 yapar. Toplarsan kaç yapar? 121 yapar. Kimin karesidir? 11'in. Hani aslında birçok özel üçgen buradan geliyor. Bakın 3, 4, 5. 5, 7, 9, 11, 13, 15 şeklinde bütün tek sayılara ait bir özel üçgen var biliyor musunuz? 5, 12, 13. 5'in karesi 25 yapıyor ya. 12 ile 13'ün toplamı 25. Mesela 7'nin karesi 20, 49 yapıyor. Kimlerin toplamı 49'dur? Ardışık olarak 24 ile 25. Bakın özel üçgen. 9'un karesi 81'dir. Hangi iki ardışık sayının toplamı eşit? 40 ile 41. Anlatabildim mi? Bakın bunların hepsi bir özel üçgen. 11'in karesi 21'dir. 60, 61. Bakın bu soruda sorduğumuz üçgen. Aslında iki kare farkından gelen sonsuza kadar yazabileceğiniz özel üçgenlerimiz mevcut. Ama bize kaç tanesi lazım bunlardan? Sadece 4 tanesi lazım. 3, 4, 5 üçgeni, 5, 12, 13 üçgeni, 7, 24, 25 üçgeni, bir de 8, 15, 17 üçgeni var. İki kare farkı özdeşliğini yine burada kullanabiliyorsunuz. Bir de neyden bahsettik? Pisagor'u kolaylaştırmak adına ya da özel üçgenleri rahat görmek adına sadeleştirme ve genişletme. Yani bir üçgenin kenarlarını sadeleştirip daha ufak uzunluğa sahip kenarlarla Pisagor yaparak tekrar genişletebilirsiniz. Bu da bir tavsiyedir. Onun dışında başka neyden bahsettik? Açılarına göre özel üçgenlerden bahsettik. İç açılarda 30, 60, 90 üçgenini görüyorsan bu bir eşkenar üçgenin yarısından geliyor. Bir kenarını biliyorsan diğer tüm kenarlarını bulabilirsin dedik. Aynı şekilde 45, 45, 90 üçgeninden yani ikizkenar dik üçgenden bahsettik. Bu da bir karenin köşegeni çizildiği zaman oluşuyordu. Yine bu üçgende de bir kenarı biliyorsan bütün kenarları bulabiliyordun.
Bu şekilde videomuzu sonlandıralım. Bundan sonraki videomuzda yani konu olarak nereye geleceğiz? Şöyle bir bakalım. Evet, eşlik ve benzerlik kavramlarına başlayacağız. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum çocuklar. Hoşça kalın.